Görüşürüz Ece.
Ha, görüşürüz. Nereye?
Ya bilmem, okuldan çıkayım bakacağım duruma göre ya.
Biz de çıkıp karşı kafede bir şeyler içip ayrılacağız sonra. Cem akşam çalışıyor artık biliyorsun.
Sen de gidersin arada kafeye.
Ya aslında giderdim de ödevler çok fazla. Neyse hadi tutmayayım seni. Görüşürüz sonra.
Bay bay tatlım. Tuğçe. Çok sağ ol ya beklediğin için.
Ne olacak, aynı yere gidiyoruz.
Tuvalette Cem'i gördüm biliyor musun?
Bunun nesi garip?
Peki tafra yaptı desem?
Aa.
Sana söylemiştim. Biraz dikkat çekici bir şekilde seni başkasıyla görürse asıl değerini anlar diye. Dediğim de oldu zaten.
Ya ama bari bu sen olmasaydın. Yani en yakın arkadaşısın sonuçta. Aranız açılacak.
İnsan en yakın arkadaşına güvenir. Onu satmayacağını bilir değil mi? Biz de böylece Cem'le arkadaşlık sınavımızı vermiş olacağız. Hem bakalım bana ne kadar güveniyor. Bu arada ben sana yan gözle falan bakmıyorum biliyorsun değil mi? Yani sadece Cem Tuğçe'yi unuttum ayaklarına yatıyor. Ne kadar ciddi onu anlamaya çalışıyorum.
Ya biliyorum canım. Zaten hala Cem'i sevdiğimi bile bile bana yaklaşacak halin yok. Ben seni kardeşim gibi gördüm.
Hep öyle gör zaten. Cem'i arkadaşlarımızın tamamen dışında tut. Bir şeye mi ihtiyacın oldu? 7/24 ara beni. Ya benim sana çok borcum var ya. Sen benim için çok iyilik yaptın.
Sağ ol ya.
Çaktırma, çok feci bakıyorlar.
Bir şey soracağım. Sen Ece'ye karşı bir şey mi hissediyorsun?
Yo, nereden çıkardın ya?
Öyle hissediyorum.
Sana aramızda kalacak bir sır daha vereyim mi?
Tabii ki.
Okula ilk geldiğimizde Ece'yi ilk ben gözüme kestirmiştim. Ama Cem benden hızlı çıktı.
Cem bunu biliyor muydu?
Hayır canım, yani biz erkekler aramızda böyle şeyleri çok fazla konuşmayız. Neyse yani, iyi ki de olmamış. Cem gibi bir dostum oldu benim.
Bence sen hala Ece'yi beğeniyorsun. Neyse hadi gidelim.
Aa, inanmıyorum. Abla bu kızlar benimle aynı yaştaymış.
Aa.
Bir dakika. Hah, hatta bunlar bile.
Bakayım. Bunlar 9-10 yaşında gibi duruyor.
Ben kaç yaşında gibi gösteriyorum?
Sen de 15.
Ya 15 mi?
Ha Çilek, ben bozulursun sanıyordum. Yani o kadar çok yiyorsun ki neredeyse bana yetiştin. Ayrıca bunlar da.
Biliyor musun, beni okulda bazıları lise zannediyor.
Sen ciddi misin? Yani böyle şeyler duymak seni rahatsız etmiyor mu?
Yo, niye rahatsız etsin ki? Hem bana diyene bak. Etrafta 16,5 yaşındayım deyip geziniyorsun. Yani buçuk ne alaka? 16 desen ne olacak?
Ya sen kendine baksana. Ayrıca 13,5 yaşındayım diyen ben miyim?
Büyüklerimden gördüğümü yapıyorum ablacığım.
Ya artık odalarımızı ayırsalar da kurtulsam senden. Bıktım ya.
Ne tesadüf, ben de.
Ay abi kapıyı çalsan keşke.
Evet abi, medeniyet diye bir şey var.
Ya iyi de kapı aralıktı.
Olsun, yine de çalınır.
Sus Çilek. Ceren şu notebook'u versene bana.
Abi gördüğün gibi benim işim var. Seninkine ne oldu?
Ya git işini benimkinde hallet. Seninki daha hızlı, o lazım bana.
Olmaz. Kusura bakma veremem. Hem ben birazdan Barış'la konuşacağım. Seninkinin kamerası bozuk.
Ceren bak ben de Ece ile konuşacağım. Kamera lazım. Hemen 15 dakika sonra zaten işe gideceğim. Hadi ondan sonra alırsın sen notebook'unu geri. Hadi.
Veremem.
Şu paramı biriktireyim. Şu evden bir ayrılayım. Hepinizden kurtulacağım. Hepinizden.
O gün zaten sabırsızlıkla bekliyoruz.
Ya abla deme öyle ya.
Nerede kaldı bunlar yahu?
Anne ben çıkıyorum.
Tamam oğlum da ne bu surat?
Boş ver ya.
Bana değil mi?
Ya baba seninle ne alakası var?
Vallahi bilemiyorum yani. Bütün bir sene başta ben olmak üzere herkese savaş halindesin. Doğal olarak ben de alınıyorum tabii.
Baba ya bak gördüğün gibi çalışıyorum ve kendi paramı kazanıyorum. Ha şunu da söyleyeyim. Hesaplarıma göre böyle 9-10 haftaya kadar kendi evime çıkabileceğim.
Tabii canım tabii çıkarsın yani. Ama yani 9-10 hafta paranı dokunmazsan. Ha sen geçen <laughs> şey almışsın, harçlığını almışsın, ne yaptın?
Bankaya koydum. Tek kuruşunu bile dokunmadan. Buna ne diyorsun baba?
Ha inanmam diyorum.
İnansan iyi edersin. Hadi anne ben çıkıyorum.
Tamam canım, hadi güle güle.
Hoşça kal.
Yani şimdi ev tutacak değil mi? Kararlı.
Vallahi öyle gözüküyor.
Ha. İnşallah kazandığı paraları Ece'ye, sonra arkadaşlarına işte DVD'ye, efendime söyleyeyim kitaba mitaba, taksiye harcar da eve çıkamaz inşallah.
İnşallah canım. İnşallah.
Hayatım, ne güzel sofra hazırlamışsın.
Hı?
Ya sen bazen böyle mucizeler yaratıyorsun biliyor musun?
Bazen mi? Ne var hayatım bunda, basit bir sofra işte. Hah, kızlar, kızlar niye hazırlanmadınız siz hala?
Biz sizinle oturmayacağız ki.
O niye o?
Babacığım derslerimiz var.
Ya hem eniştem bize yemek de ısmarladı. Aç değiliz.
Çocuklar bakın, yani en azından nezaketen misafirlerimize bir merhaba deyin değil mi?
Babam, biz arkadaşlarımız geldiği zaman size bizimle beraber oturun diyor muyuz?
Çilek. Aa.
Yani vallahi beni delirtecekler.
Sakin ol canım benim, sakin ol. Ne yapalım?
Of. Çocuklar ne diyeceğiz biz insanlara ha? Ayıptır, ayıp.
Ya biz odamızda oturalım baba. Siz de kızlar uyudu dersiniz.
Aa, bu saatte mi?
E baba sen hep demez misin erken yatın erken kalkın diye?
Çilek, kızım ne o elindeki?
Cips anne.
Aa, nereden çıktı o şimdi bu saatte? Onu bırakır mısın? Önündeki meyveleri al lütfen, bırak.
Ama anne.
Ya aldı başını gidiyor ama. Bak haftaya okullar kapanıyor, spora başlıyorsun. Sen niye gülüyorsun? Seninki de pek farklı değil yani.
Zeyno abla hemen şunları ben götürüp geliyorum.
Tamam Cem.
Buyurun efendim, afiyet olsun. Pastanız. Buyurun. Şunları alayım. Bunu götürüp hemen geliyorum.
Tamam tamam.
1, 2, 3 kişiler. Buyurun efendim, siz kararınızı verin, ben yine geleceğim.
Pardon, iki kahve istemiştik.
Hemen getiriyorum.
Teşekkür ederim.
Zeyno abla 2 tane kahve.
Cem, ay maşallah dilimi ısırayım. Arı gibi çıktın sen ya. Vallahi takdir ettim yani.
Valla sırf babama inat, burada mezun olana kadar böyle çalışmaya devam edeceğim ben.
Yani o kadar hırslısın ha. Ha, İlla evden ayrılacak mısın Cemcim?
Ya öyle gözüküyor.
Ya bak ben de senin yaşındayken böyle tavsiyeleri falan hiç sevmezdim. Ama bak ben senin ablan sayılırım. Bana bir kulak ver ha. Ya bak inan bana ya sen evden ayrıldıktan sonra her şey daha iyi olmayacak. Yani bir kere o evi özleyeceksin. Yani o evde çamaşırın, ütün, ne bileyim yemeğin, her şeyin hazır, o rahatlığını özleyeceksin. Ama her şeyden daha önemlisi neyi özleyeceksin biliyor musun? Onların sevgisini, şefkatini özleyeceksin Cemcim. Ya bak beni bir düşün. Yani ben çok erken bir yaşta kaybettim annemle babamı biliyorsun. Yani o kadar zor ki. Yani yalnız yaşamak gerçekten çok zor. 20 küsür senedir öyle tek başıma yaşayıp gidiyorum işte. Ya keşke benim de bir babam olsaydı da hayır Zeyno sen bu akşam dışarı çıkamazsın filan deseydi. Ama yok işte öyle bir şey diyen yok.
Ya, neyse ben 7 numaralı masaya bir bakayım.
Bak bak kaç sen. 7 numara boş bu arada.
Ha, o zaman 3'e 5'e falan bakayım.
3'e 5'e bakma canım, 2'ye bak, sipariş bekliyorlar.
Aa doğru, hemen gidiyorum ben.
Yani biz gerçekten nankörüz, nankör yani. Yani çiğ süt emmiş derler ya insanoğlu. Hı. Kaybetmeden hiçbir şeyin kıymetini anlamıyoruz yani. Gerçekten kedilerden bile nankörüz. Aa, şimdi durduk yere hayvancağız. <laughs> Niye nankör diyorum ki yani? Sanki bilimsel olarak kanıtlanmış bir şey var kediler nankör diye. Ay ay ben de kendi kendime konuşuyorum ha, deli diyecekler. <laughs> Hakikaten yani dünya küçükmüş Avni'cim yani. Yıllar sonra ne güzel tesadüf. Hayır yani Dolunay Hanım'la Faruk Bey de bizim sözümüze geldiler yani. Hiç mi tanımadın?
Ya hiç tanıyamadım, çok değişmiş. Ama sonradan rozetini görünce tanıdım ben onu.
Ha, ay ne güzel ama değil mi? Asker arkadaşın. Ha, yıllar geçmiş.
Evet, yalnız askerde ben onun komutanıydım.
Aa,
Yine de çok sevindim gördüğüme.
çok sevindiğim belli ama biliyor musun? Parlıyorsun.
<laughs> Yalnız bu benim parlamam Faruk'u gördüğüm için değil. Onu gördüğümde mattım. Ben seni görünce parıldamaya başladım.
Ay senin şu tatlı dilin yok mu vallahi? Ay, yapma kuduruk. <laughs> Ay yok yok. Yani bugün yine de sende farklı bir şey var biliyor musun? Yani böyle bir bakışların, duruşun, ya sende bir auran değişmiş yani böyle o kadar çekicisin ki. <laughs>
Ne olur o zaman bu çekiciliği fazla uzatmayalım. Kaybolur gider diye korkuyorum. Gel şu Eylül'ü biraz daha geriye çekelim.
Ya yani belki de seni Eylül'e kadar bekletmem canım.
Öyle mi? O zaman hemen evlenelim, Haziran diyelim.
Haziran mı? Evet. Hazirandayız zaten Avni'cim. <laughs> Aa, zaten Haziran kesinlikle olmaz. Yani tutulma var.
Ne tutulması?
Ay tutulması.
Niye? İlişkimiz hakkında böyle gelgitlerin mi var? Aa, yoksa senin batıl inançların mı var?
Batıl, ay ne alakası var Avni'ciğim? <laughs> Yani ben ay sana söylemedim ama Bir astroloğa gittim biliyor musun?
Aa, niye?
Yani böyle hani evleneceğiz falan ya, hani birbirimize uygun muyuz değil miyiz? Doğum tarihlerimizi falan verdim. Baktı yani işte.
Seni. Onun için benim doğum tarihimi, doğum yerimi böyle sorup sorup öğrendin. Ah, peki ne dedi?
Ay ne desin? Kalbimden geçeni dedi.
Kalbinden ne geçiyor?
Tam sana göre dedi.
Allah! Öyle mi dedi kalbin?
Yok öyle de. Ay öyle dedi diyorum işte.
Aa, tamam o zaman, tamam o zaman.
Hazır mısın?
Hazırım.
Sana tarihi söylüyorum. 15 Temmuz.
Yok, 15 Temmuz çok geç. Gel şunu 1 Temmuz yapalım ha.
Ay hayatım, 1 Temmuz mu? Ay 1 Temmuz olur mu canım? Çok erken oluyor. Bak 13 Temmuz iyidir.
Yok, 13 Temmuz kurtarmaz. 4 Temmuz olsun, tamam.
Ay düşünüm zaten 13 uğursuz bir gün yani. Gel şunu 10 Temmuz yapalım, anlaşalım.
Bak, senin güzel hatırın için 6 Temmuz. Son bak, son.
Aa yok ama öyle kız tarafı naz yapmadı falan dedirtmem. 8'inde anlaşalım. 8 Temmuz iyidir.
Peki 8 olsun. Gel mühürleyelim bunu.
Yazık bunlara ya. Ya bu yaştan sonra kafe köşelerinde. Evlenseler de kurtulsalar. Avni amcayı çok üzülüyorum.
Anne.
Ay kızım. Ya ayıp ettiniz ama niye gelmediniz hiç?
Ya kahkaha sesleriniz duyuluyordu. Bizi pek umursadıklarını sanmıyorum.
Hayatım en azından bir hoş geldiniz, bir merhaba deyip gözükecektiniz yani biraz.
Bir dahaki sefere desek.
Tamam. Çilek ne yapıyor?
Ders çalışıyor.
Ha, iyi ona da bir iyi geceler diyeyim, yatalım sonra. Tamam mı canım?
Tamam, iyi geceler.
Cem. Ne oldu oğlum, yorgun musun?
Biraz.
Pes mi?
Asla.
Ne oldu, tatsız bir şey mi oldu bugün?
Yo.
Hadi bakalım. O nasıl bir yo öyle? Sanki bir şey oldu ama söylemek istemiyorum yo'su.
Ya, bugün Hakan'la Tuğçe normalden çok daha fazla zaman geçirdiler. Tamam, ikisinin evi de aynı yerde. O yüzden beraber otobüse bindiler daha önce, gördüm. Ama bugün ya ne bileyim fazla samimiydiler.
Sen şimdi en yakın arkadaşını mı yoksa Tuğçe'yi mi paylaşamıyorsun? Söyle bakayım bana.
Hayır canım, ya ben saçma buluyorum sadece. Neyse, ben yatayım, yorgunum. İyi geceler.
Hadi iyi geceler bakın.
Aa, ne yapıyorsun sen öyle? E oldu mu kızım şimdi ama? Aa. Ha bak nasıl da eğleniyor benimle kerata. Aa, evladım çıkar şunları üstümden, sıkılırım ben.
Of Perihan, oh!
Aa, yeter ama artık kızım, kılıktan kılığa soktun, şebek ettin beni. <laughs> Kim bilir nasıl görünüyorum.
Anne şuna bak şuna, babamı ne hallere soktu. <laughs>
Aman, bırak şimdi onu. Ben Perihan'ı merak ediyorum. Nerede kaldı? Kim bu kız? Nereden geldi? Bir öğrenebilsek.
Hah, geldi işte. Hoş geldin Perihan teyze.
Nerede kaldın?
Anne. Ay küçük peri yine giderek sana yapacağını yapmış. <laughs>
Ne yaptı?
Ne aynaya bak görürsün ne yaptı.
Aa.
Şimdi çığlık atacak, kapa kulaklarını.
Aa! Aa! Bu ne?
İyi geceler güzel
Benim. Hadi bakalım.
Ne haber Cem?
İyidir. Senden?
Benden de iyidir. Sen öpmeyecek misin?
Ben çalışmaya başladım. Hatta ödevi bitirmek üzereyim. Sen de Ozan'la buluşacaksan geç olmadan gidebilirsin.
Bundan sonra onunla görüşmeyeceğim.
Neden? Ne oldu ki?
Onun bana göre olmadığını anladım. Evet, çok yakışıklı ama sen haklıymışsın. Bencil, şımarık, ukala biri o. Ben galiba tombul, kısa ama beni çok seven bir erkek arkadaşım olsun istiyorum. Senin gibi. Biliyor musun Cem, bugün ilk defa bir erkeğin elimi tutmasına izin verdim.
Ne yani? Ozan hiç tutmamış mıydı?
Annem bana dedi ki hiçbir zaman güvenmediğin birine elini verme.
Kadıncağız kim bilir ne düşünerek öyle söylemiş, bu ne anlamış?
Demek bana güveniyorsun Tuğçe. Ama sana söz veriyorum. Güvenini hiçbir zaman sarsmayacağım.
Aa, öpüşecekler, öpüşecekler.
Ay ya.